Konya'da görev yapan gazetecilere bilgi güvenliği ve siber güvenlik bilinçlendirme eğitimi verildi. Eğitimlerde günümüz teknolojilerinin tarihi ve altyapısı anlatıldı.
Komple eski maillerini değiştiriyorsun ve bir anda para verip aldığın servis.
En büyük tehlike siber güvenlik faaliyetlerine dikkat çekildi eğitimlerde alınacak güvenlik önlemlerine yer verildi. Dünyada bu alanda ciddi yatırımlar yapıldığı ve korunamayan verilerin ele geçirildiği örnekleriyle anlatıldı.
Olması daha doğru olacak.
Eğitim programında konuşan Basın İlan Kurumu Genel Müdür Yardımcısı Mesut Onat, Tantavi Kültür Merkezi'nde düzenlenen programda dünyanın teknolojiyle yeni bir medya alanına doğru ilerlediğini vurguladı.
Sınırları belirsiz bir zeminde, yani 90'lı yıllarda televizyonlar ilk çıktığı vakit yeni medya değişiyordu. Şu an teknolojiyle birlikte dijital dünya yeni bir medya alanına giriyoruz. Dolayısıyla yeni medya alanının sınırlarını elbette ki bir şekilde tanımlamamız gerekiyor ve her an kendisini yenileyerek devam ediyor. Az önce
Mevlana Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri İhsan Bostancı ise siber güvenlik kavramının dünya üzerinde geçerli olan kara, hava, deniz ve özellikle son yıllarda yaşanan teknolojik gelişmelere bağlı ortaya çıkan uzay savaş alanının ardından yeni dönemde 5. bir savaş alanı olduğunu söyledi.
Hiç şüphesiz ki sadece askeri alanda değil, iş hayatında da siber güvenlik süreçlerini yönetecek olan insan kaynağının bilgi güvenliği konusunda farkındalıklarının ve niteliklerinin artırılması da büyük önem arz etmekte.
Basın İlan Kurumu Konya Şube Müdürü Ali Aktaş da programın siber dünya ve siber kavramların anlaşılması ve yaşama zenginlik katacak şekilde konumlandırılması noktasında yol gösterici bir eğitim olması temennisinde bulundu.
Atalarımızın geçmişten birikimine bizlere kütüphane vasıtasıyla aktarılırken bizler ise geleceğe belki de kütüphane dolusu bir bilgiye bir hard disk yöntemiyle geliştirmiş olacağız.
Program eğitimini tamamlayan gazetecilere sertifikalarının verilmesiyle sona erdi.